Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Basın açıklamasına İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekilleri Muhip Kanko, Özgür Harun Yıldızlı, Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, İlçe Başkanı Gökhan Ercan, İl Başkan Vekili Sadun Azak, Hikmet Erenkaya, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları temsilcileri katılım sağladı. Basın açıklamasında ilk sözü alan İl Başkanı Bülent Sarı, başkanımızı Kocaeli'deki esnafın halini anlaması için sabah esnafımızla bir araya getirdik. Vatandaşımızın durumunu görmesi için pazara götüreceğiz. Kocaeli sanayinin ve emeğin başkentidir. Son dönemde yaşanan grevler ve işçi kıyımlarına dair sorunları yerinde dinlemesi için kendisini emekçi arkadaşlarımızla buluşturacağız. İlçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz ve geçmiş dönemlerde görev yapmış büyüklerimizle Kocaeli'yi yeniden eski günlerine kavuşturacağız ifadelerini kullandı.
Tabii başkanımızı hemen dedik ki Kocaeli'deki esnafın halini anlasın diye sabah esnafımızla beraber bir araya getirdik. Tabii biraz sonra vatandaşımızın halini anlaması için pazara getireceğiz. Ve de Kocaeli sanayinin, emeğin başkenti olan Kocaeli son zamanlarda grevler ve yaşanan işçi kıyımlarından, emekçi kıyımlarından yaşadıkları problemleri yerinde dinlesin diye emekçi arkadaşlarımızın yanına getireceğiz. Başkanım Türkiye'nin gözde Kocaeli'sini kendi de artık gözlemleyecek.